Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. sekizinci sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. on dokuzuncu sayfada kalmıştık. sekizinci sınıf Arapça birinci ünite ikinci derse geldik. Sayfa on dokuz. Et-dersü thani, ikinci ders, el mesrahu, tiyatro. İstemiye sen dinle, ni ilel kelimati, kelimeleri dinle. Ve itha, ve o kelimeleri tekrar et. Thümme teemmel, sonra incele, düşün, tahmin et. Bu manalara kullanabiliriz. Ni düşün veya tahmin et. Maaniha, anlamlarını tahmin et. Evet arkadaşlar, şu anki yapmış olduğumuz dersin videosunu YouTube'a yüklediğimizde altı yüz yirmi üçüncü videoyu yükleyeceğiz inşallah. Bu arada kanalımızın ismi daha önce Arapça İmam Hatip İlahiyattı. Bilgi Akademi oldu. Bundan bilginiz olsun. Aşağı tarafta da bilgi olarak sekiz sınıf Arapça birinci ünite ikinci ders diye yazıyor. Oynatma listelerinden sekiz sınıfın çıkmış sınav sorularını, yazılı sorularını ve sekiz sınıfa ait Arapça ders kitabının birinci üniteden altıncı üniteye kadar bütün derslerini bulabilirsiniz. Eğer ki istifade ediyorsanız beğeni yapmayı, yorumda bulunmayı ve arkadaşlarınıza tavsiyede de bulunmayı unutmayınız. Evet, istemeye sen dinle dedik. Tekrar mana verelim. Üzerine basa basa her şeyi anlayalım. Kelime kelime, harf harf. Neyi dinle? Neyi manasını verdiren buradaki iladır. İlel kelimati. Kelimeleri dinle. Kelimatın manası kelimelerdir. Kelimeleri, oradaki i arkadaşlar işte burada iladır. Evet bak, oradaki harfin i'nin manasını verdiren buradaki iladır. Kelimeleri dinle. Ve aitha, ve o kelimeleri tekrar et. Buradaki ha zamiri kelimelerine raci, yani orayı gösteriyor. Sümme teemmel, sonra düşün. Neyi düşün? Maaniha. O kelimelerin anlamlarını, manalarını düşün. Evet, gördüğünüz gibi kelime kelime yerine göre harf harf manalarını ne yaptık? Verdik. Siz de bir beğeniyi çok bulmazsınız inşallah. Kelimeleri dinle, tekrar et, sonra anlamlarını düşün. Mesrah, tiyatro. Bir de arkadaşlar burada aşağılarına manaları yazıyoruz. Görüyorsunuz. Mümessile, bayan oyuncu, sanatçı. Sanatçı ve oyuncu. Yani oyuncu diye de buraya ekleyelim. Evet, oyuncu. Mesrahiye, tiyatro oyunu. Mesrah, tiyatro. Mesrahiye olunca tiyatro oyunu diyelim buna. Senaryo, sinaryo, senaryo. Devir, rol. Meşhed, görüntü manasına da gelmekte. Burada sahne manasına geliyor. Tiyatro kelimesiyle kullanıldığı için. Mümethil, sanatçı, oyuncu.
Evet, oyuncu. Şimdi arkadaşlar şurada mümessile bayan. Buradaki ta'yı merbutayı gördünüz. Burada da yok. Niçin? Erkek müzekker olduğu için. Muhriç yönetmen, ihraç eden, çıkaran yani yöneten manasında. Evet, kelimeler bunlar. Şimdi bu kelimeleri bize bilgi olarak verdi ki aşağıda ne olacak bunlar? Şimdi bize lazım olacak. Peki bakıyoruz. İstemiya sen dinle. Niyi dinle? İlel cümeli. Cümleleri. Yukarıda ne demişti arkadaşlar? İlel kelimati. Kelimeleri dinleydi. Burada cümleleri dinle. Ve ita o cümleleri tekrar et. Fümme teemmel sonra düşün. Neyi? Maaniha anlamlarını düşün. Nasıl düşün? Müsteinen bis suvar. Müsteine üç tane mana verebiliriz. Müsteinen be. Harfi ceri ile geldiği için kullanmak manasına gelir. Ama bunların lügat manası yardım alarak veya faydalanarak onları dersek de olur. Yani şu şekilde anlamlarını fotoğraflardan faydalanarak veya yardım alarak veya şöyle diyebiliriz. Anlamlarını fotoğrafları kullanarak düşün. Bu şekilde de olur. Evet. Hâzâ mesrah cemil. Bu sahne veya bu tiyatro. Buraya ikinci bir mana ekleyelim. Bu tiyatro e, güzel. Tamam. Huve o mümessilun oyuncudur. Nerede? Fi hâzihil mesrahiyeti bu mesrah yani bu tiyatroda o oyuncudur. Bu tiyatro oyununda o oyuncudur. Ente sen setekra'u okuyacaksın. Neyi? Senaryo. Senaryoyu okuyacaksın. Hâzâ dekor bu dekor cemil cidden. Çok güzel. Yani çok güzel çizilmiş, yapılmış. Hane. Geldi. Buradaki hane cae manasında arkadaşlar. Geldi. Ne elan şimdi? Ne geldi? Devruk. Şimdi senin rolün geldi. Fi hâzihil mesrahiyeti. Bu tiyatro oyununda şimdi senin e, rolün geldi veya bu tiyatroda şimdi senin rolün geldi. Bu kelimeye dikkat edelim. Ben diğer e, tercüme eden arkadaşlara da baktım videolarına. Burayı yani geldi manasında kullanmamışlar. Olduğu gibi söylenmemiş. Buna dikkat edelim. Burada hane, yahinu, hin, elhin, şimdi manası. Yani bunun çok manası var. Ama burada şimdi senin rolün geldi. Bunu diyebilmek için bu kullanılıyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Burada anlamadığımız bir şey yok zannedersem. Sil, sen eşleştirme yap. Nerede? Beynel kelimati ve suver. Kelimelerle fotoğraflar arasında eşleştirme yap. Kema fil misal. Şu örnekteki gibi, şu örnekte olduğu gibi. Thümme sonra a'idha. Sonra o kelimeleri ne yap? İade et. Yani tekrar et. Peki mesrahun nedir arkadaşlar? Mesrah burası. Tiyatro. Devrun. Devr nerededir? Şöyle yapalım.
Evet, devrun rol. Bu adam rol yapıyor. Mesrahiyye. Tiyatro oyunu. Bunu da şöyle işaretleyelim. Evet, şöyle burası. Mümessile, bayan oyuncu, sanatçı oyuncu diyelim. Senaryo, senaryo. Bu adam da ne yapıyor arkadaşlar? Senaryo çiziyor, senaryo hazırlıyor diyelim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Eşleştirme bu şekilde. Mesrahun, devrun, mesrahiyetun, mümessiletun, senaryo, yani o Türkçe'de, Arapça'da öyle söyleniyor da normalde biz onu ne diyoruz? Türkçe'de senaryo. Kafanda nasıl bir senaryo var diyor ya. Evet, şimdi devam edelim. Ee, şöyle kevvin, sen oluştur. Niyi cümelen, cümleler. Nasıl? Müsteinen, kullanarak. Niyi? Bil kelimati, kelimeleri kullanarak cümleler oluştur. Bak arkadaşlar, tek tek mana veriyoruz. Yine anlamadığınız yer olursa yorum kısmına belirtiniz. Ben şurayı, şu sayfayı, şu cümleyi anlamadım. Tekrar anlatın derseniz de tekrar video yapıp linkini oradaki yoruma bırakırım ve siz de oradan ulaşabilirsiniz. Tamam, kelimeleri kullanarak veya kelimelerden yardım alarak da olur. Cümleler oluştur. Neredeki kelimeler, buraya dikkat edelim. Fittemarini sabikati, önceki alıştırmalardan, alıştırmalardaki kelimelerden. Kema fil misal, örnekteki gibi, örnekte olduğu gibi önceki alıştırmalarda bulunan kelimeleri kullanarak cümleler oluştur. Kelimelerle kullanarak, şurada bir yanlışlık var. Orayı düzeltelim. Kelimeleri, evet, bu şekilde arkadaşlar. Evet, buranın manası burada. Hâzel mesrahu kadimun. Bu tiyatro kadimun, eskidir. Bura müpteda, bura haber. Evet. Dır, dir, dur, dur olduğu zaman onun haber olduğunu anlıyoruz. İrab'ta gerçi sekiz sınıfta bunu işlemiyorsunuz. on, on birinci sınıflarda işleniyor. Bu tiyatro eskidir. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada ne dendi? Şu örnekte olduğu gibi bu nasıldır? Bir müpteda haber, tam bir cümledir. Buradaki nakıs olanları yukarıdaki temarine sabika dedi ya, önceki geçen şuradaki alıştırmalardan yardım alarak, faydalanarak veya oradaki kelimeleri kullanarak bunları doldur. Bu isteniyor. Cümle oluşturmamız isteniyor. Hanel an devruke. Nerede geçti bu? Burada geçti. Fi hadihil mesrahiyeti yazacağız. Nereye yazacağız? Şuranın devamına. Peki yazdık. Ne oldu? Şöyle oldu.
Hanel an devruka fi hâzihil mesrahiyyeti. Bunu arkadaşlar videoyu durdurun. Bire bunu yazın. Hanel an devruk yazıyor. Devamına da burada bak gelen yazı var ya, fi hâzihil mesrahiyye. Bunu yazıyoruz. Peki o zaman manası ne oluyor? Şöyle oluyor. Bu tiyatroda şimdi senin rolün geldi oluyor. Peki hâzihil mesrahiyyetü, şimdi bunun devamını yukarıdan istifade edecektik değil mi? Peki ne yazacağız buraya? Şunlar arkadaşlar şöyle bakalım. Cemiletün. Evet. Şu ikinin devamına da arkadaşlar hâzihil mesrahiyyetu cemiletün diyoruz. Bu tiyatro güzeldir. Peki üçe geldik. Huve mümethil, o oyuncu. Peki bu nerede? Bu da şurada arkadaşlar. Huve mümethil fi hâzihil mesrahiyyeti. O bu tiyatroda çok iyi bir oyuncu. Evet. Fi hâzihil mesrahiyyeti. Huve mümethil, huve mümethilun fi hâzihil mesrahiyyeti. Üçe de bunu yazdık. Videoyu durdurun, yazın. Son olarak ente setekra senaryo fi. Değil mi? Devamı yok. Ne? Devamı ne arkadaşlar? Şu. Ente setekra senaryo fi hâzel mesrah. Bu tiyatroda sen senaryoyu okuyacaksın. Mesela bunu bulalım. Neredeymiş? Evet. Burada yazıyor. Ente setekra senaryo. Burada devamı yok. İşte ona biz ne yazdık? Fi hâzel mesrah yazdık şöyle. Evet. Dördün devamına da arkadaşlar bunu yazıyoruz. Fi hâzel mesrah. Evet arkadaşlar, burası da bu şekildeydi. Yine tekrar edelim. Anlamadığınız yer olursa yorum kısmına bildirebilirsiniz. Anlıyorsanız da normal yorum, beğendim iyi diye yapabilirsiniz. Beğenide bulunabilirsiniz. Yok ben hiç anlamıyorum diyorsanız beğenmeyebilirsiniz. Yani kanaldan istifade etmiyorsanız şayet. İstemi alel hivari, diyaloğu dinle. Ve kra'hu, o diyaloğu oku. Mektubhu, sonra yaz. Nereye? Fi defterik. Diyaloğu dinle, oku, sonra defterine yaz. El mesrahiyetu. Şimdi mesrah, tiyatro. El mesrahiyetu, tiyatro yerine göre tiyatro oyunu. İki manada da kullanabiliyoruz. El müderrisetü, bayan, hoca, öğretmen, Yasemin, Ahmet arasında bir diyalog var. Peki. Ya tullab, öğrenciler, hel nücehhizu, hazırlayalım mı? Niyi mesrahiyeten, bir tiyatro oyunu. Ma ra'yukum, görüşünüz nedir? Bunun lügat manası budur. Ama Ürdün'deki Araplar ma ra'yukum bizim Türkçedeki ne dersin, ne dersiniz var ya. Ha, yani öğretmen öğrencilere şöyle diyor. Gençler, tiyatro oyunu hazırlayalım mı? Ne dersiniz? Görüşünüz nedir? Bunu pek kullanmıyoruz. Yani onu o da kullanabilir, anlıyoruz ama ne dersiniz? Ma ra'yuk olursa ne dersin sen?
Peki taban diyor Yasemin. Taban yani tabii ki ya üstazeti hocam. Üstazi demiyor. Niçin? Üstazeti diyor bayan hoca olduğu için. Ma mevdu'ul mesrahiyyeti. Tabii ki hocam oyunun konusu nedir? Nedir? El müderrisetu bayan hoca da diyor ki senehtaru seçeceğiz. Nereden? Min beyni hâzihil mevduati. Bu konulardan seçeceğiz. Peki o konular neymiş? Et-talim, talim yani eğitim öğretim öyle diyelim biz. Yani buradaki talim öğretmek manasında lügat ama biz bunu Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman eğitim öğretim genel bir mana vermiş oluyoruz. Es-sihhatu Vizareti Talim. Milli Eğitim Bakanlığı orada öyle geçer. Vizareti Talim. Es-sihhatu sağlık, es-sekafetu kültür, el-ulum fen bilimi diyelim buna da. Tamam, bu konulardan seçeceğiz dedi öğretmen. Peki Ahmet dedi ki ene ufaddilu ben tercih ediyorum veya ederim. Neyi? Mevdu'at talim. Talim, eğitim, öğretim konusunu tercih ediyorum dedi. Müderrise de yani hoca da limâzâ tufaddilu niçin tercih ediyorsun? Talim yani talimin için tercih ediyorsun. Ya Ahmet, Ahmet dedi. Ahmet de cevap dedi. Şimdi limaza olduğu zaman soruda yukarıda geçti önceki videoda. Cevapta li. Yani sebebi bildiriyor. Yani çünkü diyoruz ya mesela biri bir şey soruyor. Çünkü. Ha. Lenne talim çünkü talim mevcudun vardır. Daimen devamlı. Nerede? Fi hayatına. Talim, eğitim, öğretim, öğrenmek, öğretmek hayatımızda devamlı olan bir şeydir. İşte bundan dolayı seçiyorum diyor. Peki İzen o zaman mevdu'ul mesrahiyyeti tiyatro oyununun konusu talim, talimdir. Ve senetehaddesu bahsedeceğiz. Konuşacağız da olur. Anhu. Anhu buradaki talime gidiyor. O talimden ne, ne zaman fit dersil gadim gelecek derste bahsedeceğiz. O zaman tiyatronun konusu eğitim öğretim, gelecek derste ondan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar. Burası da bu şekilde oldu. Peki arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi buradaki sayfa, buradaki geçen diyalogdaki boşluklar var. Onları diyalogdan faydalanarak ne yapacağız? E, dolduracağız. Ecib sen cevapla. Neyi cevapla? Anil esiletil atiyeti aşağıdaki soruları hasebel hivari diyaloğa göre. Tamam. Diyaloğa göre aşağıdaki soruları cevapla.
Evet bakalım bunlar kimmiş? Nerenin öğrencisiymiş? Burada yani muhakkak bir okuldan bu ne yapılmış? Çekilmiş ders anında. Evet, ma unvanul hivari. Yani bu eğer bunları tanıyorsanız hangi okula, hangi okulun öğrencilerse arkadaşlar yorum kısmına bildirebilirsiniz. Yani oraya yazabilirsiniz. Ma unvanul hivari. Diyaloğun e, unvanı. Unvan neydi arkadaşlar? Başlığı nedir? Diyaloğun konusu demişiz de buraya yanlış olmuş. Oraya düzeltelim şöyle. Başlığı nedir? Unvan başlık demek, mevzu konu demek. Bazen ben de karıştırabiliyorum. Kusura bakmayın. Diyaloğun başlığı nedir? Neymiş arkadaşlar? Bakıyoruz. Mevduatul mesrahiye, talim, sıhhat, thakafe, ulum. Evet, bu değil. Yanlış olmuş. Neymiş arkadaşlar? El mesrahiyetu. Şöyle alalım bunu. Evet arkadaşlar. Unvanul hivar el mesrahiyetu dedik. Ma unvanul hivar? Diyaloğun konusu ne? Pardon, diyaloğun başlığı nedir? Unvanul hivar el mesrahiyetu. Diyaloğun başlığı e, tiyatrodur. Tiyatro oyunudur diyelim. Peki iki. Ma mevduatul mesrahiyyeti. Tiyatro oyununun konusu nelerdir? Şuna bakıyoruz. Mevduatul mesrahiyye ta'lim, sıhha, thakafe, ulum. E, mesrahiyye, tiyatro oyununun konuları talim, sağlık, kültür ve fen bilimidir. İkiye de bunu yazıyoruz. Yani şuradaki boşluğa arkadaşlar bunu yazdık. Mevduatil mevduatul mesrahiyeti talim, sıhhat, thakafe, ulum. Peki üç. Eyye mevdu yufaddilu Ahmet lil mesrahiyye. Eyye mevdu'in, hangi konuyu, eyyü mevdu'in, hangi konuyu yufaddilu Ahmet, Ahmet seçiyor lil mesrahiyye. Tiyatro oyunu için Ahmet hangi konuyu seçiyor? Neymiş? Şura arkadaşlar. Şu üçe ne yazacağız biliyor musunuz? Şunu yazacağız. Yufaddulu Ahmet mevduat talim. Talim, eğitim, öğretim konusunu seçiyor. Bu üçe de bunu yazdık. Videoyu durduruyoruz. Yazıyoruz. Peki limaza yufaddilu Ahmet mevduat talim? Ahmet neden, için eğitim ve öğretim konusunu tercih ediyor, seçiyor. Bakalım niçinmiş? لِأَنَّ التَّعْلِيمَ mevcudun daimen fi hayatina. Çünkü talim, eğitmek, öğretmek, öğrenmek her zaman hayatımızda vardır da ondan dolayı seçiyor. Bu dörde de arkadaşlar bunu yazdık. لِأَنَّ التَّعْلِيمَ mevcudun daimen fi hayatina. Evet arkadaşlar, burası da bu şekildeydi. Buraya geçmiyoruz.
Arapça sekizinci sınıf ders kitabı cevapları birinci ünite ikinci dersin konusu böyleydi arkadaşlar. Buradaki sayfalarla aşağıdaki alıştırmayı da bir ayrı ders olarak yapacağız. Tekrar görüşmek üzere. Selametle ma selame ile lika fi emanillah.